Koca Seyit sen misin?
Benim komutanım.
Seni tebrik ederim Koca Seyit. Gösterdiğin kahramanlıktan dolayı onbaşı rütbesine seni terfi ettik.
Abi.
Teşekkür, tebrik ederim.
Abi. Sağ ol komutanım.
Mermi fotoğrafı da getirdim. Mermiyi kaldırırken bir fotoğrafını çekecek. Ve o fotoğraf tarihe tanıklık edecek. Hadi, hadi Seyit Onbaşı. Mermi burada. Arkadaşı da sana yardım etsin.
Koca Seyit kaç defa dener ama bir türlü kaldıramaz Niğdeli Ali ile beraber.
Başlayın komutanım. O gün savaşı hırsı ve öfkesi içinde yaptım. Besbelli.
Bir şey olmaz Seyit Onbaşı. Merminin aynısını tahtadan yaptırıp öyle çekeriz fotoğrafı.
Sağ ol komutanım. Ay, baş üstüne komutanım.
İşte böyle arkadaşlar. Ders kitaplarında da gördüğünüz resim Seyit Onbaşı'nın gerçek mermiye benzeyen tahtayı kaldırırken çekilmiş fotoğrafıdır. Sahici mermi değildir. Zaferden sonra Seyit Onbaşı yine yoksul bir köylü olarak yaşadı. Odunculuk yaptı.